Tankları engellemeye çalıştılar. Savaş uçaklarına direnmek için tarlalarını yaktılar. Darbecilerin kalesi olan Akıncı Kışlası'nı 8 bin kişiyle bastılar. Vatan uğruna 9 şehit verdiler. O gece kahramanlık destanı yazan Kazan'a hakkı teslim edildi.
Teklifin hayırlı olmasını, Kazan halkına hayırlı olmasını temenni ediyoruz.
Mecliste kabul edilen kanunla Kazan'ın adı artık Kahramankazan oldu.
Kahramankazan ilçemizin şahsında tüm ilçelerimizin, illerimizin cesareti ve kahramanlığı bu vesileyle tescillenecektir.
Kahraman Kazanlılar destansı direnişlerinin tescillenmesinden memnun.
Yüce Meclisimize, yetkililere, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olarak olmak üzere teşekkür ediyoruz.
Üzgünüz, şehitlerimiz var, gazilerimiz var ama bu da gurur verici bir olay. Kahramanlık Kazan'a gerçekten yakıştı.
15 Temmuz'da artık resmi tatil. O gün Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak anılacak.